Bu iman zafiyetine sebep olan şeyleri nasıl gidereceğiz peki? Yani imanımızı lezzet noktasına nasıl getireceğiz? Biraz önce bunları hızlı bir şekilde saydık. Şimdi reçetemize geliyoruz. Yani bir Müslüman tövbe etsin diyoruz ama tövbe de bir dille yapılıyor. Tövbe bir kalple yapılıyor. Öyle istemekle olmuyor tövbe. Bu nasıl olacak? Bir, Allahu Teala'yı tanıdığı kadar insan imanını güçlendirir. Esma-ı Hüsnası ile tanıyacağız Allah'ı. Allah azizdir, kahhardır, hakimdir dediğimiz zaman bu bize Allah'ı tanıtacak. Allah'ı tanıma oranımız aşağı düştüğünde düşen imanımızdır aslında. Bunun için bir Müslüman Esmaül Hüsna ile ilgili o isimleri bilmek ve o isimlerle ilgili bu çağdaş deyimiyle bir briefing almak zorundadır. Ama bir şartla. Bunu bir kültür, ilim olarak değil, neye iman ettiğini, kime iman ettiğini anlamak için dinleyecek bu dersi. Ve imanın lezzet noktasına ulaşması için, güçlenmesi için imanımızın mümin tefsir dersinden akide dersine kadar becerebildiği kadar alacak. İlmimiz olacak. Ve her müminin Allah ile baş başa kaldığı anları olmalı. Bunu biraz açacağım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ilk vahyin gelme ortamını hatırlamaya çalışalım. Ne yaptı? Mağarada yalnız kaldı. Mağaraya çekildi. Her vahiy geldiğinde de büyük oranda kendi başınaydı. Teheccüd Allah ile baş başa kalma anıdır. Hacca ve umreye gitmek Allah ile baş başa kalma halidir. İtikaf Allah ile baş başa kalmaktır. Tabi cep telefonu ile itikafa girersen <laughs> o hikaye. Ondan sonra Mekke'de araba modellerini izlemek için arkadaşlarla tur yaparsan ne umre ne hac sana o ortamı sağlamaz. Burada tavsiyemiz şudur. Mümin Allah'a tazim, sevgi, korku, Allah'tan umut, Allah'ın vaadine yakin derecesinde teslim olmak gibi iç duygularını artırması için, artırabilmesi için tavsiyemiz.
Her 3 ayda bir, mesela hanımının annesine gittiği bir günde, yani evde kimsenin olmadığı bir gün, yoksa evden kimseyi kovmaya gerek yok. Erkenden yatıp gece yarısı kalkarak 1 saat, 2 saat hem teheccüd namazı kılıp, o teheccüd namazından sonra dualar edip, tesbih yapıp, oturup tefekkür etmeli. Uykusu basınca bir daha abdest almalı. Aynı programı tekrar yapmalı. Ve tefekkür etmeli. Ben neydim? Ne oldum? Nereye gidiyorum? Rabbimin huzurunda ne diyeceğim ben? Ne kadar Kur'an'a bağlıyım? Ne kadar mümin kardeşlerimle beraberim? Üzerimde ne kadar kul hakkı var? Ne ise gündem kıyamet günü orada onu canlandırmalı. Bunu Ramazan-ı Şerif'te ciddi bir itikafta yaparsa daha muhteşem olur. 10 gün. Ama şimdi camilerde çok zor bunu yapmak. Maalesef bütün kaloriferli olduğu halde camilerimiz klimalı olduğu halde yani anlatmak, anlamak zor bunu. Fakat böyle 3 ayda bir. Daha sonra 1-2 sene sonra bunu ayda bire indirebilir insan. Haftada bire indirir. 10 sene sonra da her gece teheccüde kalkmaya başlar. Biiznillahü Teala o Allah ile baş başa kalmayı alışmış birisidir. O adamı siz bankaya sokamazsınız daha. O adam kul haklarından kurtulmadan yemek yiyemez. İmanımızı güçlendirmek için bu uygulama farz değil. Ama başka çaresi de yok bunun. Buna halvet hali denir. Halvet hali. Çok kadim zamanlarda tasavvufun şirketleşmediği, holdingleşmediği zamanlarda bu halvet müridana tavsiye edilir, emredilirdi. Değişti dünya tabii, her şey değişti şimdi. Ve az önce bahsettiğimiz standartlarda dua. Dua. Ya Rabbi imanımı kuvvetlendir. Rabbim imanımı koru duası. Ve Kur'an-ı Kerim'i sesli okumak imana teşviktir. İmana ziyadeleştirir. Sesli diye özellikle vurguladım. Yani Kur'an okumak her türlü ecirdir, sevaptır. Fakat sesli bir şekilde Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
Amin. Bu okuyuş. Bunu balkonda yap, balkonda yap. Millet görmesin, millet duymasın yap. Ara sıra ıssız parka git, musafını götür, orada yap. Deniz kenarında yap. Ne kadar yapayım? Bir kere de 500 okuma. Niye? Böyle devam ettiremezsin. Hızın kesilir. Bu Fatiha'yı da merdivenden inerken okurdun zaten. Mesela bir 10 sayfa oku böyle. Ya da çenen yorulana kadar oku. Zaten sen bunu şöyle bir 3 ay devam ettirsen, periyodik bir şekilde devam ettirsen, bundan sonra kesseler seni bırakamazsın. O bir tattır. Dedik ya, lezzet alacaksın sen. O lezzetten geri gelemezsin ki bir daha. Sen ölürken de mırıldanacaksın böyle inşallah. Ve tesbih, zikir ne kadar artarsa iman o kadar enerji bulur. Tesbih ne? Subhanallah. Zikir ne? La ilahe illallah. Nerede söyleyeceğim? Her yerde. Tuvalet hariç, haram işlenen yerler hariç her yerde. Mesela yürüyüş yaparken Subhanallah denebilir. Kur'an okunabilir, dinlenebilir. Her yerde. Ve biraz önce tarif ettiğimiz gece namazı bunun için o biçimdir. Pazartesi, perşembe günleri iş ortamı uygun olanlar için oruç çok katkılıdır. Aynı şekilde nafile ibadetlerin hangisi olursa olsun, bütün nafile ibadetler, tabi farzları yapıyorsan, bütün nafile ibadetler imana takviye getirir ve takva pozisyonu. Takva ne demek? Haram sıfırlayarak yaşamak demek. Hayatında hiç haram olmaması demek. Bu mümkün mü? Ya ilk etapta mümkün olmayabilir. Ama 5 sene sonra daha iyi durumda olman lazım. 10 sene sonra çok daha iyi durumda olman lazım. 15 sene sonra da Allah'ın izniyle kurtulursun. Ve mubahları yeteri kadarla sınırlandırmak gerekiyor. Yeteri kadarıyla sınırlandırılmamış mubah azdırıyor çünkü. Mal infakı şeytana balyozla vurmak gibi bir şeydir. Velev ki bir simit olsun ama sürekli olsun, istikrarlı olsun. Mesela bir insan asgari ücretle yaşıyor diyelim. Yani en düşükten örnek veriyorum. Gerisini herkes kendine göre ayarlasın. Aile giderlerini sayarken 100 lira elektriğimiz, 200 lira suyumuz, 400 lira işte şu paramız, 800 lira şu paramız, 300 lira çocukların masrafı, pazar masrafı, 16 lirada Böyle sembolik bir şey söylüyorum. 16 lirada infak. Yani Allah için yaptığım harcama. Bu 16'yı neye göre belirledin? Bilmiyorum. İlk ay o kadar artmıştı. Onu veriyorum. Yani bilançoya Allah için infakı ekliyor. Su gibi, elektrik parası gibi. Bu var ya, kopmaz bir halka ile Allah'a tutunmaktır bu. Bunu samimi bir şekilde yaptığından. Şeytanın ilk darbesi ne olacak peki? Senin 16 liranla yetime 3 tane düğme bile alınmaz. Be ne yapıyorsun diyecektir. Ne cevap vereceğiz peki? Diyeceğiz ki ben bunu yetime vermedim. Allah'a verdim. Allah onu istediği gibi büyütür diyeceğiz. İnfak bütçesi diye bir bütçe. Rakam küçük, hiç önemli değil. İstikrarlı ama. İstikrarlı. Onu ben elektrik parası gibi ödemesem elektriği keserler diye anladığım zaman o artık milyondur, milyardır Allah'ın izniyle. Ve örnek gördüğümüz iman ehli ile beraber olmak zorundayız. İman ehliyle beraber olacağız. Son 3 ay içinde iş gereği görüşmelerin hariç, farz akraba sıla-i rahimi hariç görüştüğün insanları göster dediğimizde hiç kimse yoksa sen ne biçim insansın, hiç sosyal değilsin diyeceğiz. Birilerini çıkaracaksa bunlar kim diyeceğiz. Bunlar imanı güçlü insanlarsa elhamdülillah herkes düştüğü kalktığıyla beraber olacak. Ve kabir ziyaretinin imana çok etkisi vardır. Kabir ziyaretinin çok etkisi vardır. Ama bu ziyaret mezar taşlarında marangozluk yahut da taş yontmacılığı görmek için değil, oturup orada Kur'an-ı Kerim okuyup ibret almak için. Arkadaşlarla da muhabbet etmeyecek. Yalnız git. Öyle yerlere yalnız gitmek lazım zaten. Ve imanı artıran en önemli şeylerden biri Allah'a umudumuzla Allah'tan korkumuzu dengede tutmaktır. Şeytan umudu abartarak da korkuyu abartarak da çökertebilir bizi. Fazla umutlu Allah'ın mekrinden emin olmak diyor Kur'an-ı Kerim. Yandın. Yani şeytan sana namaz da kıldırtmaz bir daha. Fazla korktuğun zaman umutsuzluktan çökersin zaten. Dengede duracaksın. 10 korkuyor, 10 umut bağlıyor. Böyle olacaksın. Ve hangi günah olursa olsun, hangi hata olursa olsun, tevbe ile istiğfarın tamir etmediği arıza yoktur bileceksin. Ve hemen tövbe edeceksin.
Yalan konuştun, faiz aldın, neyse. Tövbe nasıl yapılacak onu konuşacağız. Ayrı bir mesele. Ama bileceğiz ki imanımızı işe yarar hale getirmek için tövbe tek silahtır aslında. Diğer saydığımız şeyler hep gıda takviyesi. Yani bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Ama tövbe ve istiğfar ameliyattır. Tak keser, uru alır, gerisini sana bırakar. Tövbe böyle bir şey. Tövbenin gücü budur. Ve şimdi bütün bu anlattıklarımızı topluyoruz. Ben neredeyim? Bu anlattıklarım, iman zayıflığı, toplumun bu hali, tövbeye hazır ortamda, kafam neye kilitlendiyse oradayım.